Şimdi sana Kaioken'i göstereceğim. Başardım. Super Saiyan Blue'nun gücü Kaioken'le katlanmış oldu. Eğer başarılı olamasaydım benim için hiç iyi olmazdı. Sanırım üstesinden geldim. Demek ki her şey eskilerdeymiş. Risk almaya değdi demek.
Bu teknik tam olarak ne yapıyor?
Kısaca enerji çoklayıcı. Bunu daha önce King Kai sayesinde öğrenmiştim. Gücümü ve hızımı ve diğer etkenleri de güçlendiriyor. İşte geliyor. Ha?
Bu nasıl mümkün olabilir? Nasıl?
Ben buradayım.
Yeteneğini takip edemedim.
Bunun riskli olduğunu biliyorum. Ama bunun bir karşılığı var. Super Saiyan Blue tamamen kontrol altında kurulu. Ve Kaioken'in üstesinden geldiğime göre daha ne kadar güçlenebileceğimi kim bilebilir ki? Lanet olsun, beni geçmeyi yine başardı Kakarot.
Enerjisi gittikçe yükselmeye devam ediyor. İnanılır gibi değil. Üç kat. Dört. Hayır.
On kat! Kaioken on kat! Aa! Aa! Hayallerimizin peşinden gidelim. İşe yaramayacak. Zamanı daha ne kadar atlayacağın umurumda değil. Şu an bana karşı hiç şansın yok. Git ve tüm yıldızları topla. Gökyüzüne kapı açacak.